Çok değerli misafir milletvekillerimiz, kıymetli yöneticilerimiz, çok değerli basın mensupları, kıymetli İslahiyeliler, Nurdağlılar, Gaziantep'li hemşerilerim, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Büyük bir acı yaşadık iki yıl önce bugün altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde dünya tarihinin en büyük deprem felaketiyle karşı karşıya kaldı milletimiz, ülkemiz. Asrın felaketi diyor videolarda. Buna asrın felaketi demek küçük kalır. Asrın değil, asırların, tarihin yazdığı en büyük afetle karşı karşıya kaldık. on bir vilayetimiz yerle bir oldu. elli üç bin beş yüz canımız maalesef ebediyete irtihal etti. Nurdağı ve İslahiye Gaziantep'te de dört bin vatandaşımızı deprem afetinde kaybettik. Ben öncelikle depremde kaybettiğimiz canlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Yakınlarına, ailelerine, geride kalanlarına ve milletimize bir kez daha başsağlığı diliyorum. Rabbim bir daha böyle acıları milletimize yaşatmasın diyorum. Tabii büyük bir felaket. Dünya tarihinin en büyük afeti ama millet olarak da dünya tarihinin en büyük birlikteliğini gerçekleştirdik. seksen bir vilayetimiz tüm ilçeleriyle, köyleriyle beraber adeta bir seferberlik durumuna geçti. Devletimizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tüm kurumlarımız hızlı bir şekilde harekete geçti. Tabii çok zor şartlar vardı. Hava şartları, yollar tıkanmış, kapanmıştı, karla mücadele, o, o hengameyi unutmak mümkün değil. Deprem sırasında biz buralara geldik. Tabii o zaman ben milletvekiliydim. Hatay'dan itibaren girdiğimizde o büyük felaketin nasıl olduğunu gerçekten tarif etmek buradan kelimelerle tarif edilemez bu. Ama asıl acıyı burada yaşayanlar, o enkazın altında saatlerce kalanlar, onlar işte burada Abdurrahman abi anlattı. Onu yaşayan Büyükşehir Belediye Başkanımız, milletvekillerimiz burada onu yaşadılar. Ve o canhıraş mücadelenin içerisinde burada bir cana daha ulaşabilmek için gayret gösterdiler.
Ve ülkemizin çok değişik yerlerinden, madencilerimizden tutun da AFAD'ımızın koordinasyonunda tüm arama kurtarma ekipleri seferber oldu ve o büyük bir mücadeleyi, o birlikteliği, milletçe nasıl kenetlendiğimizi de bütün dünyaya göstermiş olduk. Tabii aradan iki yıl geçti. İki yıl içerisinde deprem bölgesini hiç unutmadık. Kabine toplantılarımızda Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatı şuydu hep. Her toplantıya gelirken bakanlıklarınız, bakanlıklarınız adına bölgede ne yaptınız? Mutlaka gündem maddelerimizin değişmez gündem maddesi deprem bölgemiz oldu. on bir vilayetimizde tüm bakanlıklarımız neler yapıyor? Her kabinede gündemimiz deprem bölgemiz oldu. Bir an önce on bir vilayetimizi ayağa kaldırmak, vatandaşlarımızı sıcak yuvalarına kavuşturmak durumundaydık. Önce çadırlar, ardından konteynerlar, sonrasında bu sıcak yuvalar, bu konutlar. iki yüz bir bin konut teslim edildi. İnşallah iki bin yirmi beş yılı bu yılın sonunda dört yüz elli iki bin dokuz yüz seksen üç konut daha vatandaşlarımıza teslim edilmiş olacak. Vatandaşlarımız sıcak yuvalarına kavuşuncaya kadar bize durmak yok, duraksamak yok inşallah. Bunu hep beraber başaracağız. Gaziantep ilimizde yirmi iki bin dört yüz yetmiş beş konut. Tabii ki en fazla hasar gören ilçelerimiz, on bir vilayetimiz içerisinde Gaziantep'in Nurdağı ve İslahiye oldu. Çok büyük yıkım oldu. Çok büyük can kaybı oldu. Ve dört bine yakın dört bin vatandaşımızı altı Şubat'ta kaybettik. yirmi iki bin dört yüz yetmiş beş konut teslim edildi. yirmi dokuz bin beş yüz konut ve iş yeri daha teslim edilecek. on bir vilayetimizi bütün tarihiyle, kültürüyle, meydanlarıyla yeniden inşa ediyoruz. Ve büyük bir mesafe aldık. Zor kısmı geride kaldı. İnşallah bundan sonra da bu yıl içerisinde bütçemizde en fazla parayı yine deprem bölgesine ayırdık. Deprem bölgemizin, illerimizin yeniden inşasına ayırdık. Şu ana kadar iki buçuk trilyon lirayı aştı harcanan para. beş yüz seksen dört milyar lira da bu sene bütçede ayrılan kaynak ve inşallah bunu da bölgeye ayırarak, harcayarak buraları yeniden inşa etmenin gayreti içerisinde olacağız. Adalet Bakanlığı olarak da daha depremin ilk anından itibaren diğer bakanlıklarımızın seferberlik ilan ettiği gibi biz de kriz merkezleri oluşturduk. Adli Tıp Kurumumuz, bilirkişilerimiz, özellikle yıkılan binalardan delillerin kaybolmadan tespit edilmesi önemliydi. dokuz yüz seksen dört bilirkişimiz bütün illerimizde bu delilleri topladılar ve bir taraftan ceza soruşturmaları, özellikle yıkılan binalarda kusuru olanlarla ilgili soruşturmalar ve davalar devam ediyor. Karara bağlanan, ceza alanlar var. Tabii devam eden bilirkişi incelemeleri var ve diğer yandan da idari yargıda vatandaşlarımızın hak kayıplarını önlemek, özellikle hasar tespiti çalışmalarına ve yıkım kararlarına yönelik yaptıkları itirazları değerlendirmek için de yargımız hızlı bir şekilde çalışmasını sürdürüyor. Şu anda yüz beş bin dava açıldı. Bunun altmış beş bini sonuçlandırdı, sonuçlandı. Tabii idari yargılama usulünde geçici bir maddeyle bölgeye has bir yargılamayla süreçleri daha da hızlandırarak özellikle yıkım kararlarından doğan, hak sahipliğinden doğan gecikmelerin önüne geçmenin gayreti içerisindeyiz. Çünkü hukuki süreçlerin, adli süreçlerin şehirlerin inşasını engellememesi için gayret göstermemiz gerekiyordu ve tüm yargı teşkilatımızla beraber, adalet teşkilatımızla beraber bunları gerçekleştiriyoruz. Ben bu duygu ve düşüncelerle, tabii bugün çok duygusal anlar yaşadık. Nurdağı'nı ziyaret ettik. O sıcak yuvalarında, köy evlerinde vatandaşlarımızı Nurdağı Gedikli mahallesinde yine rahmetli olan muhtarımız iki hafta önce evini teslim almış ama maalesef kalp krizinden vefat etmiş ve o mahallenin inşaatı içinde sürekli gayret gösteren bir muhtarımız, onu ziyaret ettik. Mezarları ziyaret ettik, kabirleri. Kabirlerin üzerinde o çocuklarımızın, yavrularımızın kaybettikleri arkadaşlarına yönelik yazdıkları o yazıları okuduğumuzda çok duygulandık. Rabbim bir daha bu acıları bizlere yaşatmasın. Ülkemizin birliğini, beraberliğini daha da kuvvetlendirsin inşallah. altı Şubat'ta nasıl birlik olmuşsak bundan sonra da bu birlik ve beraberliğimizi güçlendirdiğimiz müddetçe her zorluğu biz Allah'ın izniyle aşmayı başarırız. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, onun kararlılığıyla, bölgeye verdiği önemle tüm kabinemiz bugün illere dağılarak biz de bugün Gaziantep'te sizlerle beraberiz. Bu acıyı birlikte tekrar hatırlayarak ve bu acınızı tekrar paylaşmak için sizlerle beraberiz. Tekrar hepinizin başı sağ olsun. Vefat eden kardeşlerimize, hemşehrilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Hepinizin, hepinizin başı sağ olsun. Rabbim bir daha bu acıları bizlere yaşatmasın. Çok teşekkür ediyoruz Büyükşehir Başkanımıza. Fatma Hanım gerçekten o deprem anında hemen televizyonlara bağlanarak işin ciddiyetinin bütün Türkiye'ye duyurulması noktasında büyük gayret gösterdi ve ardından da yine buralara geldiğimizde yine vatandaşlarımızla beraber Sayın Valimiz o zaman koordinatör vali olarak Rize'den buraya gelmişti. Davut Valimiz şimdi İstanbul'da ve burada bütün yöneticilerimizin, milletvekillerimiz gerçekten gecelerini gündüzlerine kattılar Sayın Bakanımızla beraber. Her birine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar ve bu emekleri sarf edenler, bütün bakanlıklarımıza, Çevre Şehircilik, İçişleri, AFAD, sivil toplum kuruluşlarımız, herkes seferber oldu ve bu güzel eserler ortaya çıktı ve çıkmaya da devam ediyor. İnşallah bu yaraları hep beraber saracağız ve bu on bir vilayetimiz eskisinden daha güçlü bir şekilde küllerinden doğacak inşallah. Ben tekrar hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Sağ olun, var olun.
Sayın Bakanımıza bizlerle konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz.